Adım Atay, soyadım Donat. Yeditepe birinci sınıf lojistik bölümü öğrencisiyim. Birinci dönem okulumu bitirdim, ikinci dönem dondurdum. Yurt dışında İngilizce eğitim alma kararı aldım. Ee, geçen sene hazırlık bölümünü bitirdim. altı ay boyunca İngiltere'de eğitim alacağım, İngilizce eğitim alacağım. C E S'e gidiyorum. Bu okulu seçmemdeki sebeplerden bir tanesi ilk olarak İngiltere'de olması. İngilizceyi daha akıcı, işte ana dili İngilizce olan bir ülkede öğrenmek ilk olarak. İkinci olarak e, okulun işte sağladıkları imkanlardan yararlanmak, bunlar daha bize e, olumlu geldi, yani daha uygun geldi. Bilimevi ile ilk tanışmamız bizim e, bir tane fuarda oldu. Fuarda bize çok sıcak davrandılar. Aramızda hemen kısacık bir sohbette bile o sıcaklığı hissedebildik. Bu sebepten dolayı Bilimevi ile çalışmayı tercih ettim ben. Ya bize gayet sıcakkanlı, işte anlaşılabilir, aklımda hiçbir soru işareti kalmayacak şekilde eğitimi anlattılar, şey yaptılar. O yüzden çok memnunum. Yola çıkmamdaki yardımcılardan e, büyük bir kısmı da Bilimevi'dir. Öncelikle gittikleri ülkeyi e, her tarafını gezmeleri, insanlarla sohbet etmekten çekinmemeleri, yani oradaki insanlarla muhabbet içinde olmaları, onlarla konuşmaları İngilizceyi hem daha akıcı konuşmalarını sağlayacaktır, hem de daha kısa sürede ortama adapte olmalarını sağlayacaktır. Ülkeyi güzelce gezmeleri, yani oranın tadına varmaya çalışmalarıdır yani. Onlar da akıllarında böyle bir şey varsa e, Bilimevi gibi kuruluşlardan yardım alarak, önce ailelerinden tabii destek alarak bu yola çıkabilirler. Kafalarında böyle bir düşünce varsa eğer. Yani bu insanın unutamayacağı bir tecrübe olur en başta. Hem İngilizce, yabancı dili geliştirmek açısından hiç unutamayacakları bir tecrübe ve işe giriş gibi bazı önemli hayatta kararlar almalarında önemli bir yardımcı nokta olur yani. Ee, vizem ortalama bir ay sürede çıktı. Evrakları toplamak zor olmadı. Zaten Bilimevi'nin de verdiği gibi e, kağıtta tüm evraklar sırasıyla yazıyor. Onları almak zor olmadı. E, yani gayet kolayca hepsini alarak kısa bir süre içinde halledebildik yani.
Çok teşekkür ediyoruz. Size başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler, sağ olun.
Sizi tanıdığımıza çok sevindik.
Ben de şey, çok memnun oldum. Teşekkürler.